Dostlar merhaba, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkes için her şey yolundadır. Yaklaşın, bugün size harika bir deniz börülcesi tarifi vereceğim. Çok ufak tefek bazı farklılıklar olacak. Aslında farklılıklar olacak derken şöyle söyleyeyim. Yani mesela ben İzmir'de yaşıyorum, çoğunuz biliyorsunuzdur. İzmir'de Ege bölgesinde domates kullanılmaz bu tarifte. Ama ben domates de kullanacağım. Bunu da ilk Çanakkale'de yemiştim domatesli olarak. Çok da hoşuma gitmişti. O tarifin benzerini hazırlayacağım şimdi sizlere. Tabii ki tarife geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Dostlar, eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bununla birlikte eğer içeriği, videoyu beğenirseniz lütfen like verin. Ayrıca tabii bildirimlerinizi açar ve paylaşırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi hatırlatmalarımı da yaptığıma göre artık yavaş yavaş tezgahın başına geçeyim ve bu nefis tarifi hep birlikte yapalım. Evet dostlar, deniz börülcemizi haşlayarak işe başlayacağım. Yaklaşık bir 10-15 dakika sürebilir. Hatta yani duruma göre 20 dakikayı bile zorlayacağı olabilir. Ama ortalama 15 dakika civarında diyebiliriz haşlanma süresi kaynadıktan sonra. Domatesleri küp küp doğrayacağım. Sos için önce sarımsakları rendeliyorum. Ve şimdi sırada sosun limonunu ve zeytinyağını eklemek var. Bunu hiç çırpmaya uğraşmıyorum. Bir sos için en kolay yöntem budur. Bir kavanozun içine, küçük bir kavanozun içine koyun, iyice çırpın. Renge bakar mısınız? Harika oldu. Çırpsaydınız hayatta bu renge ulaşamazdınız. Bu kıvamı da tutturamazdınız. Bu şekilde kavanoz içerisinde çalkalamak en kolay ve en iyi yöntem. Dostlar, börülceler haşlandı. Bunları bir kevgir vasıtasıyla alıp buzlu suyun içine koyuyorum. Böylelikle daha yeşil kalacaklar. Şu şekilde kılçıkları ortaya çıkana kadar bunları ayıklamamız gerekiyor.
İşin gerçekten en meşakkatli yanı ve sevimsiz yanı burasıdır. Biraz karşıyakalı bir tabak hazırlayalım. Şöyle tam semtin renklerine uygun olsun. Domateslerini de veriyorum şöyle ortaya. Evet. Cevizleri domateslerin etrafına. Şöyle biraz da serpiştirdik mi cevizleri. Ve son olarak sosumuz. Afiyet olsun. Evet dostlar, tarifi beğendiyseniz lütfen videoyu likelayın. Ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.